Evet.
Yani başka zaman yaparız. Bence kaçtı onun şeyi.
Ya ne bu kaçan amını? Ne kaçıyor abi? Neyi kaçıyor? Ne oldu da kaçıyor?
Asaf konum aldın mı Asaf?
Yani
<laughs> Aldı. Ne gülüyor lan bu?
Allah Allah.
yani ge-
Ne kaçıyor abi? Dev mesaiden çıktığından beri aynısın ya. Adamlar çağırmış teğmenler. Toplanacağız. Al toplandık ettik. Tamam diyorum. Hadi bir şeyler yapalım diyorum. Kaçtı. Neden kaçtı? Neden? Ben ne yaptım sana?
yani sana diyorum ki herhangi bir şey yok. Şimdi bir şey yapılacağı zaman bu kadar böyle yani lafı geçilmez. Ben sana dedim bugün bir sürpriz var. Bitti. Hani bütün o onun büyüsü
Sürpriz yapacaksan sürpriz demezsin. Sen o sürprizi yapacağım dediğin için ben de sana madem sürpriz yapacaksın hadi yapalım diyorum. Anladın mı? Sürprizi kaçtıysa bunu sen sürpriz yapacağım dediğin için kaçıyor zaten. Bunu söylüyorsan da
o anlamda kaç demiyorum. Yani büyüsü bozuldu. Hani diyorum ki bir de ayrıca hani onu siktir et, bu hiç önemli değil de yani bu kadar gergin.
büyüsü. <laughs> Neyin büyüsü? Ben gergin değilim bak. Sana 5 dakika önce de
Benim her lafa bir şey bulmaya devam edeceksen bana soru sorma.
5 dakika önce de bebeğim bilmem neyim.
Sen hiç susmayı bilmez misin? Ben ağzımı açamıyorum ağzımı.
İşte 5 dakika 5 dakika önce bebeğim hadi ne yapıyoruz ediyoruz diyorum.
Sus be. Bak hala.
Oflayıp pufluyorsun. O zaman düzgün konuş benimle.
Abi sen bana soru soracaksan konuş, soru sorduğunda kendi konuşacaksan soruyu bana yöneltme.
Paşacığım hoş geldin canım. Taklacı.
Sana diyorum ki okey tamam ama aramızda gerginlik oldu. Yani onun şu an o kadar çok tadı şeyi yok yani. Benim de bir tadım yok ona yani. Çok hevesliydim ama bir gerildik. Bilmem ne saçma sapan düzgün bir şekilde bitirelim günü yani. Ne var bunda?
Banu biz yeni tanışan iki insan değiliz. Farkındasın değil mi? Uzun zamandır birlikteyiz. Büyüsü kaçmış, oyu kaçmış, bunu kaçmış.
Bak ben seni <sighs>
Büyüsünü kaçıran sensin. Sana ben defalarca,
Allah benim belamı versin ya valla.
sana defalarca ısrarla, ısrarla diyorum ki ya aşkım hadi bak gidelim diyorum.
Allah benim belamı versin de sen bir rahatla adam. Tamam mı? Sen
Yok kalalım. Kaçtı artık.
sen hiç susmayı bilmez misin?
Susmayı bilmez misin? Ne yaptım ben şu an?
Evet. Sen hiç susmaz mısın? Gerçekten soruyorum. Yorulmuyor musun?
Ben ne yaptım?
Her şeye bir şey bulmaktan yorulmuyor musun? Soruyorum sadece. Bu nasıl bir detaycılık ya? Ya diyorum böyle böyle hani bak orada gidiyorsun diyorsun ki biz yarım saate döneriz. Sen orada benim sana ne yapacağımı bilmiyorsun. Nereye gideceğimizi ne yapacağımızı bilmiyorsun. Hani dönüp de oraya bana bir şey demeden, bana bir şey danışmadan biz yarım saate döneriz diyorsun. Senin bu yaptığın saygısızlık, düşüncesizlik.
Saygısızlık mı?
Evet düşüncesizlik. Çünkü benim seninle ne yapacağımı, planımın ne olduğunu bilmeden dönüp oraya diyorsun ki biz yarım saat sonra döneriz ya diyorsun.
Saygısızlık.
Tamam, sensin. Tamam, sensin. Vallahi ben yürüyeceğim ya. Nefes almak istiyorum çünkü. Bu nedir ya? Her şeye bir şey. Bu nedir ya?
Banu bin şu arabaya.
Vallahi yürüyeceğim.
Banu bin şu arabaya.
Bu ne? Her şeye bir şey ya. Tepeme çık. E bir de öldür.
Banu bin şu arabaya.
Rahatlayacak mısın öldürürsen?
Yok o saygısızlık, bu saygısızlık, şu saygısızlık. Ne anlatıyorsun sen ya? Sen ne anlatıyorsun yani?
Sen ne diyorsun ya?
Taşak mı geçiyorsun abi?
Sen ne diyorsun sen?
Yarım saat dedim diye tamam yarım saat vaktimiz var hemen dönmemiz lazım mı diyorum.
Bana bak. Bak o ağzını bir daha bozarsan
Hı hı. Evet.
sökerim o dişlerini yerinden.
Allah Allah. Banu son kez söylüyorum. Bir şey yapacak mıyız?
Yapmayacağız bir şey. İstediğin kadar sabaha kadar trip at. Terbiyesizlik yapma ilk önce. Benimle düzgün konuşmayı öğren. Orada stajyerle makara bir espri yapıyoruz. Gelmişsin olabilir. Ne bu ya manyak manyak şeyler. Yok bilmem ne. Yok bunları mı şey yapıyorsun?
Gücüne mi gitti manyak manyak demem?
Ya arkadaşım. Ya indirsene beni.
Forsunu mu düşürdü?
İndir beni şurada.
Allah'ım ya Rabbim ya.
İndir beni şurada.
Sen insanlara nasıl şaka yapabiliyorsan ben de manyak manyak şeyler diyebilirim.
Beni indir.
Yo götüreceğim oteline, istediğini yapabilirsin.
Aynen gücüme gitti. Alındım amına koyayım. İndir beni şurada.
<laughs> Bana terbiyesizleşme diyene bak.
Aynen.
Nasıl küfürler ediyor.
Hak edeni ederim.
Ya başlatma hak etmenden şeyinden. Al arabanı da defol git nereye gidiyorsun.
Defol git öyle mi?
Evet. Bir daha sana bu kadar alttan davranmayacağım vallahi. 100 defa aşkım ne yapalım? Aşkım şunu yapalım. Hadi aşkım yapalım. Şöyle yok hevesim kaçtı. Yok of puf, şu puf, bu puf. Kaçmalar, gitmeler. Peşinden geliyorum, ediyorum. Oraya oturuyorsun, oraya kaçıyorsun. Hala diyorum hadi diyorum gidelim bu sefer. Yok kalacağım diyorsun. Tamam kalalım diyorum.
Sen nesin ya sen?
Yok yarım saat kalalım edelim. Hala yolda küfürlere bak Allah'ım yarabbim.
Çenenin balını sikeyim tamam mı? Aynen. Bana defol git dedin ya bana bir de defol git.
Küfürlere bak ya. Evet 15 defa 15 defa dedim ki ya tamam sürpriz yapacaksın hadi bak şu an vaktimiz bizim. Yok hevesim kaçtı, büyüsü kaçtı. Ya abi ben sana doğum günü sürprizi yaparken bu kadar şey oldum mu ya? Yaptım bitti gitti. Yok büyüsü kaçtı, yok cart curtu kaçtı, yok oflayıp puflamalar. Yok şeyi abi biz sevgili miyiz? Sevgiliyiz. Bu zamana kadar birlikte miyiz? Birlikteyiz. Ne bu büyü müyü ne amına koyayım ya? Biz flört mü ediyoruz?
Dalga mı geçiyorsun?
Bak sen çok haddini aştın ha.
Alaaddin açtın diyor ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten son zamanlarda ben seni oldukça alttan alıyorum. İyice aştın ha.
Alttan mı alıyorsun?
Ben seni alttan alıyorum. Sen iyice haddini aştın.
Yolda gelirken yolda gelirken hı hı.
Sen dün bak şimdi o çeneni kapatacaksın. O çeneni kapatacaksın. Beni dinleyeceksin.
Benle adam akıllı konuş. Benle adam akıllı konuş.
Şu an hak ettiğin neyse ona göre konuşuyorum.
Benle adam akıllı konuş.
Dün sana bir sürü mesaj attım. Bir tanesine cevap yok.
Evet. <laughs> Uyuyorum.
Bugün birkaç kere bir sürü uyanıktın gayet de.
Ne yapabilirim? Uyurken nasıl cevap verebilirim?
Uyanıktın kapat çeneni. Uyanıktın gayet.
Uyurken nasıl cevap verebilirim? Bana söyle.
Kapat o çeneni.
Attığım mesaja bakalım.
Kapat o çeneni.
Bakalım attığım mesaja.
Sen susmayı bilmez misin?
Yo, bekle attığım mesajı bakalım.
Sen hiç susmayı bilmez misin?
Bekle attığım mesajı göreceğiz şimdi. Nerede?
Ya sen nesin amına koyayım? Bir sus ya.
Ben bana bir daha küfür edersen, bak seni uyarıyorum.
Sana diyorum ki sus sus.
O ağzından bir kere daha küfür çıkarsa,
Bir sus da bir sus. Bir sus da bir cümlem bitsin. Bir sus sus.
tamam mı? Bak seni son kez uyarıyorum.
Sus da bir cümlem bitsin.
O ağzından bir kere daha bir küfür çıkarsa, tamam mı?
O ağzı sen bozdun bir kere. Bundan sonra benden duyarsın. O ağzı sen bozduysan ben sana mı küfür ediyorum?
Ben sana küfür mü ettim? Ben sana küfür mü ettim? Ne dedim biraz önce? Amına koyarım dedin, amına koyacağım dedin.
Amına koyarım falan demedim. Amına koyayım dedim sadece.
E tamam. Ne bu? Aynı şey değil mi?
Sana mı küfür etmiş oluyorum yani? Aynı şey falan değil ya.
Ah pardon. Kuşlara mı ediyorsun? Ben seni uyarıyorum. Bir daha ağzını benimle alakalı,
Senin için ne zaman iyi bir şey düşünsem böyle mahvediyorsun ya bütün heveslerimi. Nefret ediyorum senin bu huyundan.
benim için güzel bir şey söylüyorsun.
Ne zaman senin için güzel bir şey yapmak istesem, ne zaman bir şey düşünsem böyle mahvediyorsun.
Ben bozuyorum. Hı hı.
Çünkü o kadar fazla kendini düşünüyorsun, o kadar fazla kendi başına buyruk ve diksin ki.
Hı hı.
Sana daha mesajı kendim söylemeden o çeneni bir açıyorsun. Bakalım mesajı şöyle bir... Ya bir kapat çeneni de bir dinle. Ne diyeceğimi bir dinle.
Anladım.
Dinle.
Sen şeysin bak. Yaptıklarını söylüyorsun. Sırf senin doğum günün diye 15 dakika içinde bütün departmanla işte götümden ter akana kadar sırf seni mutlu edebilmek için, sırf seni mutlu edebilmek için, tamam mı?
Niye 15 dakika içinde? Kaç gün boş vaktin vardı planlasaydın. Niye 15 dakika içinde?
Bilmem kaç dakika içerisinde organizasyon yapıyorum. Onu bunu yapıyorum.
Yapmasaydın.
Endi yapmasa mıydın?
Aynen yapmasaydın. Böyle yüzüme vuracaksan yapmasaydın. İnsan yaptığı iyi şeyleri yüzüne vurmaz.
Yüzüne vur. Sen söylüyorsun şu an.
Evet. Yaptığın şeyin lafını yapacaksan yapmasaydın.
Şu an sen söylüyorsun bunu.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Benden bu kadar şikayetin varsa defol git ya. Yeter artık ha. Bu ne ya? Az önce arabadan inerken bana defol git diyorsun. Sen kimsin ya? Sen kime konuştuğunun farkında mısın?
Ya benimle böyle mahalle abisi gibi konuşma ha. Duydun mu beni? Böyle mahalle ağzıyla konuşma benimle. Yok küfürler. Yok defol gitler.
Ne? Defol git diyen sensin. Ağzını bozan da sensin. Bana mı diyorsun bunu?
Yok sen kimsin? Yok amına koyayım. Ya sen abi bir edebin olsun. Bak küfür ediyorsun. Tamam diyorum. Sen kimsin diyorsun. Ya ben sana
Pardon.
yolda 3-4 defa diyorum ki aşkım hadi bak sürprizim vardı, yap sürprizini, eğlenelim. Hadi vaktim senle. Yok büyüsü kaçtı. Of puf. Ya abi sen böyle gelirsen ben sana saydırırım, kusura bakma.
Sen her türlü haklısın.
Al diyorsun ya alttan alıyorum diye.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Senin bak gerçekten istediğin kadar yırt kendini, tamam mı?
Ah. Ne?
Hiçbir zaman karşında artık diğer manitaların nasıldı bilmiyorum. Hiçbir zaman karşında bir köpek görmeyeceksin.
Diğer manitaların nasıldı?
Ona göre davran. Ona göre davran. Senin karşında köpeğin yok. Bana kalkıp da ben sana sabah diyorum, sana bugün bir sürprizim var bilmem ne.
Köpeğin yok. Hı hı. Hı hı.
Mesaiden çıkarken bana attığın mesaj 10-11. Planı mı var?
Evet.
Evet 10-11. Nerede yani benim yazdığım departman. Bu ne ya? Köpeğinle mi konuşuyorsun lan sen? Ne? Bunlar ne?
10-11 köpeğe mi söyleniyor?
Bunlar ne? Bunlar ne?
10-11 köpeğe mi söyleniyor?
Ben insan gibi ben çıkıyorum denir. Başka bir şey söylenir. Düzgün bir şey yazılır. Senin sürprizin neydi, planın neydi diye sorulur. İnsan gibi. Bunun usulü budur. Bana kalkmışsın attığın mesaja bak.
Sürprizin neydi diye mi sorulur? Sürprizi sorulur mu? Sürprizin neydi?
Ya sürprizinin anasını sikeyim ama tamam mı yani? Anasını sikeyim sürprizinin.
Ağza bak amına koyayım. Ya sen edebinden kadınından utan ya. Valla. Ağza bak amına koyayım. Var mı söyleyeceğin son bir şey?
Yok. Defol git. Bana söylediğin gibi.
Allah'a emanet. Ben mesaiye gidiyorum.
Allah'a emanet. Siktir git.
Bak o ağzından çıkan kelimelere dikkat et Banu.
Bana terbiyeni bozduğuna göre bundan sonra benden terbiye ve saygı göremeyeceksin.
Duydun mu?
Bana terbiyeni ilk önce sen bozdun. Yolda hiçbir şey söylemiyorum. Ama bana defol git bilmem ne diyen adama siktir git demek de özgürüm gayet de.
Sen bana siktir git diyorsun ya.
Beni arabadan indirip de, beni arabadan indirip de defol git diyorsun.
Sen bana siktir git diyorsun ya.
Terbiyesiz.
Sen nankörlük yaptın. Yol bak.
Sensin nankör. Gerizekalı. Senin için güzel bir şey düşünen, sürpriz düşünen benim sabahtan beri.
Yolda ulan güzel bir şey yapmak isteseydin sen, güzel bir şey yapmak isteseydin yolda bin bir defa aşkım hadi ne yapalım, aşkım hadi şunu yapalım, aşkım hadi gün bizim, oflayıp puflayıp büyüsü kaçtı, osu kaçtı.
Seninle vakit geçirmek için. Hı hı. Kendine bir köpek arıyorsun tasmalı.
Sen bana siktir git diyorsun ya, böyle üstten üstten konuşuyorsun ya,
Ha sen ne arıyorsun biliyor musun? Sabahtan akşama kadar seni yalayacak bir insan arıyorsun sen. Başka hiçbir şey değil yani.
üstten üstten konuşup siktir git bak bana en son siktir git dedin ya, birazcık kadınlık gururun varsa bana dönmezsin bir daha, tamam mı?
İlişkinin ne olduğunu öğren. Ne yapacaksın? Tehdit mi edeceksin beni?
Hadi defol git şimdi hayatımdan.
Siktir git.
O kadınlık gururun varsa birazcık bana tek adım atarsan ya defol git, bir kadın olarak ağzından çıkan kelimelere bak, kadınlığından utan önce.
Erkeklik gururun olsaydı sen bana bunları yapmazdın. Siktir git.
Bir erkek olarak ben küfür etmiyorum sana, ağzından çıkan laflara bak.
Siktir git. Siktir git. Tamam. Siktir git. Bana defol git deyip beni bu arabadan indirdin ya. Siktir git.
Evet.
Siktir git.
Arda İsmail Çaşora abonelik hediyesinde bulunmuş. Ardacığım çok teşekkür ediyorum canımın içi. Kesene bereket, çok sağ ol, çok teşekkürler. Bak arkada şarkı hazır. Basıyorsun. Allah. Allah şarkıya bak. Dur şaşana yazdım, görmedim. Devreye atacağım. Hoş geldin çaçıcığım. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Sen varken düşlerim,
Horoz aldım, 11.71 yapalım mı? <laughs> Metalı.
sen varken özlemimde yaralı yaralı bıraktın beni sen.
Kaç basıyor Toros? Şaka yapıyorsun değil mi şu an 280 diyerek? 280 diyerek şu an şaka yapıyorsun bana. Evet.
O arabayı getiriyorsun buraya.
Sebep?
Araçsız kaldım çünkü.
Yatıp uyumayacak mısın?
Hayır, uyumayacağım.
Eyvallah. Getiriyorum arabanı.
Getir.
Anahtarlarını da alırsın.
Hı hı. Satıp parasını veririm sana, merak etme.
Ya arabana kalmadı.
Ağladım.
Oğlum şuna çarpacağım şimdi bak, durmadan önüme çıkıp çıkıp duruyor.
Yaralı yaralı bıraktın beni sen.
Kaça versen Toros'u bana ya anahtarını.
Ağladım. Kırıldı kanadım, kalbim yaralı, gönlüm yaralı. Hele güzel yarınlara sana açtım anam.
Kaputun üstüne değil, bana vereceksin direkt.
Alırsın oradan, hadi Allah'a emanet ol.